Komutanım.
Aç. Aç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çabuk çabuk!
Emniyetini aç.
Önce emniyet, sonra hareket, değil mi gençler? Ha? <laughs>
Patlayıcı hazır.
Gaz tüpünü getir.
İyi uykular bebişler.
Bu ne lan?
İçeri gaz veriyorlar.
Ne oluyor lan? Lan fırsatını bulunca ne meraklısınız ateş etmeye. Aç şunu. Koluma gir. Başım döndü.
Reis geçmiş olsun.
Başlatma reisine. Araba hazır mı?
Abi depo dolu. Bu da silah.
Aferin. Siz de hemen toparlanıp kaçın. Birazdan ana baba gün olur burası. Hadi.
Emredersin reis.
Aç şunu.